Uçak geçiyor. Şu an ses geliyor mu? Uçağın geçmesini bekliyorum. Nasıl bir uçaksa halen sesi geliyor. Evet, geçti sanırım. Evet, geçti. Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Müthiş bir hafta sonu geçirmişsinizdir ailenizle veya yalnız. Bugün tekrar bir bitenler videosu ile karşınızdayım. Son bitenler videomu çok beğenmiştiniz. Devamı gelsin demiştiniz. Hazır burada biten ürünler varken onları da çöpe atmadan sizlere göstermek istedim. Ama videoya geçmeden önce bu kanalda yeniyseniz ve bu kanala destek olmak istiyorsanız bu videoya bir like, bir yorum atmayı lütfen unutmayın. Aynı şekilde bu videoyla beni tanıdıysanız merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. Kanalıma abone değilseniz abone olun lütfen. Aynı şekilde beni Instagram'dan da bulabilirsiniz. Kullanıcı adımı açıklama kısmına ekliyorum deyip hemen videoya geçmek istiyorum. İlk hangi ürünle başlasak bilemedim şu an. Gözlerimi kapatacağım ve elime ilk gelen ürünle başlayacağım. Buldum bir tane. Neymiş? Maybelline Sky High maskarası. Bunu biliyorsunuz birkaç ay önce almıştım. Deneyeceğim dedim. Çok iyi şeyler duyduğumu söylemiştim ve gerçekten de anlatıldığı kadar var. Kirpikleri tek tek yapıyor, uzatıyor. Asla böyle yapış yapış bir görüntü çıkmıyor ortaya. MAC'in, Benefit'in maskaraları kadar pahalı değil ama kalite olaraktan eşdeğerde diyebilirim. Bittikçe aldığım ürünler arasında bu maskara yer alıyor. Bu kaçıncı maskara <laughs> hiç bilmiyorum. Yani çok var. Hatta çekmecemde falan birkaç tane daha var bitirdiğim. Kirpikleri tek tek uzatan bir maskara arayışındaysanız Maybelline Sky High öneriyorum. Bir diğer bitirdiğim maskara ise L'Oreal'in Telescopic isimli maskarası. Bu arada Almanya'da şu sarı kaplı olanını bulamadım. Türkiye'de galiba bunun rengi böyle gümüş değil. Sarı. Bulamadım onu nedense hiçbir yerde. O yüzden aynısı mı bilmiyorum ama şunu söyleyebilirim. Maskara iyi. Bu arada ucu şöyle ince. Fakat Maybelline Sky High kadar iyi mi? Değil bence. Severek kullandım bir zamanlar. Tekrar alır mıyım? Yani Maybelline Sky High'ı bulamazsam herhalde bunu alırım ama dediğim gibi Maybelline benim şu an için favorim. Ben mi yanlış Telescopic aldım? Lütfen biri beni aydınlatsın.
Diğeri sarısı olan gerçekten çok iyiymiş. Hiç denemedim, o yüzden o maskara ile ilgili yorumlarda bulunamayacağım. Ama bu bundan iyi değil arkadaşlar. Onu söyleyebilirim sizlere. La Roche-Posay'ın göz çevresi kremini birkaç aydır kullanıyorum. Fakat ben üşengeç bir insan olduğum için her gün bunu kullanamadım. Belki her gün kullansaydım daha da büyük bir fark görürdüm. Evet, fark var mı? Göz çevrem az da olsa biraz daha böyle rengi açıldı diyebilirim. Ama sürekli kullanmadığım için tam sonucunu alamamış olabilirim. Bitti maalesef ki, çabuk bitti bence. Belki de ben fazla kullanmışımdır. Tekrar alacağım ürünlerden bir tanesi kendisi. Göz çevresini nemlendiriyor ve direkt anında emiyor cildiniz bu kremi. O yüzden çok hoşuma gitmişti. Asla yağlı bir film bırakmıyor, öyle mi deniliyor? Yağlı bir şey bırakmıyor, bir hissiyat, yağlı bir şerit bırakmıyor, öyle söyleyeyim. Ve başta da söylediğim gibi anında bir göz çevresinde bir aydınlık görülüyor. Sanki bir BB cream geçmişsiniz gibi. Güzel görünüyor. O yüzden severek kullandım ve ileriki zamanlarda da tekrardan kullanmaya başlayacağım. Sizlere önerebileceğim bir diğer ürün ise Kerastase'ın şu saç dökülmesine karşı çıkartılan şampuanı. Ben uzun zamandır kullanıyorum ve inanılmaz memnunum. Biliyorsunuz ki kilo verme sürecinde veya kilo verdikten sonra saç inanılmaz dökülür ve yıpranır. Aynı şekilde hormon bozukluğu varsa yine saçlar dökülür. Fakat öylesine bir saç dökülmesi yaşıyorsanız bu size yardımcı olacaktır. Aynı şekilde çok fazla maşa yapmak, saçı çok fazla boyamak saçı yıpratır ve saçın güçsüz kalıp dökülmesini sağlar. O yüzden o tarz şeylerden uzak durup bununla başlayabilirsiniz. Eminim ki siz de çok memnun kalacaksınız. Biliyorsunuz ki ben güzel kokan her şeyin hastasıyım. Bunu inanılmaz seviyorum. Bunu öylesine almıştım. Yani kokusunu bilmeden almıştım. İndirime girmişti. Douglas'taydı sanırım. Bunu da deneyeyim dedim. Farklı serilerini biliyorum tabii ki de. Bu bir body scrub arkadaşlar. <laughs> Baştan onu söyleyeyim. Haftada bir kez cildime uyguluyorum. Tüm vücut ve peeling etkisi yaratıyor. Duştan çıktıktan sonra hem mis gibi kokuyorsunuz hem de teniniz yumuşacık oluyor. Kokusu da gerçekten çok güzel. Bunu hatta kullandıktan sonra tüm lavabo bu kokuyor. Tekrar tekrar alacağım bir üründen. Hatta bunun oda kokuları falan da var. Onları da almayı planlıyorum. Güzel kokuları çok seviyorum. Güzel kokmayı da seviyorum aynı şekilde. Bence siz de denemelisiniz. Son olarak sizlere Nivea'nın şu saç köpüğünden bahsetmek istiyorum. Ben Bir sene oluyor galiba bunu alalı. Bu arada tarihi yok galiba, son kullanma tarihi. Yok. Son kullanma tarihi. Evet, son kullanma tarihi yok. İyi bir şey bu. Elif saçların zaten kıvırcık. Bunu neden kullanıyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Evet, saçlarım kıvırcık fakat duş aldıktan birkaç gün sonra kıvırcıklarım sönüyor. Saçlarım düşüyor. Böyle yıpranmış görünüyor. O yüzden hızlı bir şekilde duş almadan nasıl tekrardan kıvırcıklarımı anında geri getirebilirim, nasıl daha canlı gösterebilirim bir 5 dakika içerisinde diye düşündüm. Bu ürünü buldum, bunu denedim. Şunu söyleyebilirim, kıvırcık saçlarınız varsa kullanabilirsiniz. Güzel bir sonuç veriyor. Bu arada şu an uçak geçiyor. Şu an ses geliyor mu? Uçağın geçmesini bekliyorum. Nasıl bir uçaksa halen sesi geliyor. Evet, geçti sanırım. Evet, geçti. Nerede kalmıştık? Dediğim gibi kıvırcıksanız güzel bir ürün. Fakat kıvırcık değilseniz saçlarınızı çok da kıvırcık yapmaz. Yani <laughs> baştan söyleyeyim, bize yalan yok. Çok da kıvırcık yapmaz. Yaparsa da dalgalı yapar. Evet. Benim videom bu şekildeydi. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bu kanalda yeniyseniz, bu videoyla beni tanıdıysanız merhabalar, ben Elif, kanalıma hoş geldiniz. Bir like, bir yorum atmayı lütfen unutmayın. Aynı şekilde abone değilseniz abone olmayı da lütfen unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kullanıcı adımı açıklama kısmına ekliyorum. Görmek istediğiniz videolar varsa yorum kısmında bunu belirtebilirsiniz. Seve seve istediğiniz videoları da çekmeye çalışırım. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Müthiş bir gün geçirin veya geçirmiş olun. Hoşça kalın.